Şimdi mutlaka Fatih Tekke dün uyumadı. Bugün de az uyur. Ee, yarın da az uyuyacaktır. Ee, ben de şu an benzeri bir şey yaşıyorum. Ama benim hayallerim onun kadar büyük değil. Ben e, Trabzonspor'u çok daha geniş bir e, alanda savunmak, fikirlerimi Trabzonspor taraftarı, hatta bütün Türk futbol kamuoyu, kamuoyunda e, etkili bir şekilde e, söyleyebilmek istiyorum. Çok fazla insana ulaşmak istiyorum. Mesela şu son iki üç aylık süreçte benim de sürekli gece kafamda şunu mu yapsam, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye birçok şey oluyor. Ama şu an yakın dönemde yaşadığım tecrübemden söylüyorum. Ya direkt kafandakini uygulama şansın yok. Hayatın hiçbir anında öyle bir şey yok. Bu bir süreç. Fatih Hoca, örnek veriyorum, kafasında santraforda Sikan'la geldi. Tahmin şu an uyduruyorum. Sikan, stoperde Batagov Savic, sağ bekte şu Oğuzhan'ı bir denerim dedi. Sol beke e, Mustafa Eskihellaç, Mustafa'yı belki sol önde kullanırım falan filan bir şeyle geldi diyelim. Kafasında bir şablon oluşturdu. O şablon çok fazla değişebilir ki bence değişeceğine de inanıyorum. Niye? Ya şimdi dışarıdan bakmakla, Trabzonspor'a dışarıdan bakmakla ve herhangi bir şeye dışarıdan bakmakla onun direkt içerisinde faktör olup karar veren olmak arasında çok büyük fark var. Şimdi orada antrenmanda kendisi de söyledi zaten. Orada e, uykusundan dolayı bence çok iyi ifade edemedi kendisini ama bazen bir gülüş dedi. Antrenmanda oyuncunun ona bakıp bir gülüşü, ben buradayım deyişi, e, istekli arzulu olması birçok şeyi değiştirebilir. Çünkü futbol sadece işte bizim izlediğimiz doksan dakikadan ibaret değil. Bunun antrenman boyutu var, tesis boyutu var. Takım toplantılarında oyuncunun ruh hali var. İşte e, takım içerisinde ailelerle birlikte ya da oyuncu grubunun tamamıyla birlikte yapılan e, aktivite, aktivitelerdeki tavırlar var. Bir sürü şey var. Aynı zamanda bunun teknik taktik boyutu da var. Beklentisi olan oyuncudan, Şenol Hoca'da da gördük. Beklentisi olan oyuncudan istediği şeyleri alamayabilir. Daha farklı yollara girebilir. Burada önemli olan Fatih Hoca'nın bence çok fazla kendini yıpratmadan şunu yapsam bunu yapsam. Çünkü Şenol Hoca çok yıprattı. Şenol Hoca bu kadar tecrübesine rağmen yıprattı. O heyecanla Trabzonspor'a e, son dönemin Trabzonspor'da çok daha iyi olsun. Bir şampiyonluk göreyim. E, bir an önce evet evet o, o arzu Fatih Hoca'ya kaybettirir.
Bir an önce bir şey verebilme arzusu.
Gerek yok. Şu anda kafasındaki şeyleri direkt olarak zaten kendisi de söyledi. Yani bir anda bir şey yapamam dedi. Ama eminim o kafasında o kadar çok şey var ki şu an onun. Ya bunu böyle mi yapsaydık? Maç bitecek. Ulan şunu yanlış mı yaptık? Şöyle de bir deneyelim. Bence çok fazla deneme yapmamalı Fatih Tekke. Şenol Hoca çok fazla deneme yaptı. Fatih Tekke'nin e, Bir iki maç, bir aylık süreçte kafasında birçok şeyi oturtup oynattığı oyuncu performansı gitgelli zikzaklı olsa dahi bence onu kesmeden devam etmesi lazım. Şenol Güneş bunu yapsaydı bence şu anda e, Trabzonspor'da kazandığı puandan bence daha fazlasını alacaktı. Çok fazla dağıldı Şenol Güneş. Hemen yapayım. Hemen iyi olayım. Hemen taraftarı kendine getireyim. Hemen camiamı yukarılara taşıyayım. Hemen üçüncü olayım. Hemen beş tane atayım, altı tane atayım ki attı da beş tane altı tane ama devamı olmadı. Ee, bence Fatih Hoca çok daha genç ve Trabzonspor'a ilk defa geliyor. Ee, Şenol Hoca'nın bu düştüğü hata mı denir, mahcubiyet hali midir? Bence Şenol, Fatih Hoca'nın buna düşmemesi lazım. Abicim kafanda ne varsa bunu yavaş yavaş yap.
Abi bence Fatih Hoca'nın
yap. Hemen tak beyler ho o iş komple iptal. Biz artık şu an uyduruyorum. üç beş iki oynuyoruz. Sen e, senden sadece savunma bekliyorum. Öne bindirme. Yan top istemiyorum. Şunu istemiyorumdan çok biraz akışına bırakıp e, köprünün üstünden bir derenin akışına bence takımın başındayken bakması, yani direkt marjinal değişiklikler değil de radikal değişiklikler değil de böyle yavaş yavaş dokunarak gitmesi bence daha faydalı olacak Fatih Hoca için. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü Şenol Hoca çok dağıldı bu süreçte.
abi Şen, bence e, Şenol Hoca'nın bir sıkıntısı da, tahmin olarak söylüyorum bunu. Bunu yüzde yüz gerçeklik olarak söylemiyorum. E, çağın gereklilikleri var. E, oyuncuların ne yapabileceğini de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Gerçeklikleri göz önünde bulundurmanız lazım. Ona göre oyunculardan bir şey istemeniz gerekiyor. Bir adamdan yapamayacağı bir şeyi beklemek ve onun üzerine plan kurmak çok büyük bir mantıksızlık olur. E, Fatih Tekke'nin yapması gereken bence oyuncuların yapabilecekleri doğrultusunda Trabzonspor için, oyun için en anlamlı şeyi oyunculardan istemek ve bunu e, takım planına entegre etmek olmalı. Eğer bunu yapabilirse Trabzonspor bir an önce e, iyi olduğu günlere geri dönebilir diye düşünüyorum. Bence de dönmeli. Bunu bir yani bu kanalda konuşuyorum diye söylemiyorum.
Ya estağfurullah.
Net olarak gerçekçi düşüncem bu. E, oyun her zaman e, rakiplerinle güzelleşir. Rakiplerin ne kadar kötüleşirse oyun da o kadar kötüleşir. Türkiye Ligi'nde büyük takımlara çok büyük ve çok iyi oynayan rakipler lazım. Ki zaten rakip denince akla da ilk gelen Fenerbahçe ve Galatasaray için söylüyorum, Beşiktaş ve Trabzonspor'dur. O yüzden bu takımların bir an önce kendine gelmesi lazım. Bulundukları yerler kendilerine hiç yakışmayan yerler. Ya Trabzonspor bugün yani üst taraftaki puan farkı farkındansa alt taraftaki daha yakın.
Evet.
Küme tarafı. Yani yakışan bir şey mi bu Trabzonspor için? Hiçbir şekilde yakışmıyor. Ve yapılabilecek bence en güzel şeylerden birini yaptılar. beş yıllık bir sözleşmeyle takımın efsanesini getirdiler. Mantıklı olan buydu.
Mardo Bovi, Mardo Bovi ve Bonika yetmiş, Mediterranean altmış bire teşekkür ederiz.
Bir şey geldi.
Ee, devam edebilirsin Emir'im. Beyler bakacağım şeye, topluğa bakacağım. Önce bir şu süreci bence bir değerlendirelim. Hazır nabızlar da biraz düştü. Artık gerçek olduğunu hepimiz biliyoruz. Emir'im sen devam edebilirsin. Özür dilerim.
Abi çok güzel bir söz söyledi. Ben toplan yani basın toplantısı öyle aşırı dikkatli dinlemedim ama çok güzel bir yer benim kafama takıldı. E, on iki yıldır teknik direktörlükle ilgileniyorum dedi. Hani şey on iki yıldır teknik direktörüm demedi. Çünkü bu direkt olarak ağızdan çıkabilecek ilk cümledir. Hani kendimi sürekli yenilemeye, güncelleştirmeye çalışıyorum.
Evet.
Çünkü teknik direktörlük böyle bir iş. Yani çağa ayak uyduramazsan da bugün e, e, Guardiola'da, işte Klopp'ta, e, Arne Slot'ta aklınıza gelen her teknik direktörün başarılı olması için yapması gereken tek şey var. Güncel olacaksın ve elindekilerden en büyük katkıyı almaya çalışacaksın.
Verim alacaksın. Optimum verim alacaksın.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ben bunu yapabilecek bir zekada bir insan olarak gördüm Fatih Tekke'yi. Ve o itidal, o itidalle konuştu. Hani çok hırçın ya hani <laughs> işte abdest alayım kafama sıkın diyen adamdan bir anda böyle karşımda gerçekten kelimeleri inanılmaz derecede kullanan, karşı tarafa gerçekten bir şey yapabileceğini hissettiren bir adam ki daha önce sadece sözleriyle değil bu arada Fatih Tekke Türkiye futbolunda teknik direktör olarak yaptıklarıyla da iz bırakmış bir adam.
Ya diyor Yüzde yüz.
Sadece Trabzonspor tek Trabzonsporlu olduğu için, Trabzonspor'da kaptanlık yaptığı için, e, efsane olduğu için takımın başına gelmedi. Fatih Tekke aynı zamanda iyi bir teknik direktör olduğu için takımın başına geldi. Yani bugün Beşiktaş için söylüyorum mesela. Beşiktaş için akla gelmez miydi Fatih Tekke bir teknik direktör olarak yerli adayı?
Gelirdi canım, niye gelmez?
Tabii ki de gelebilirdi. Yani aslında o o seviyede de bir teknik direktör. Ben Trabzonspor için yapılabilecek en mantıklı hamlenin olduğunu düşünüyorum ki bence bunu da beş yıllık sözleşme vererek taçlandırdılar. Hepinizden yani daha e, kredisi olan bir teknik direktör var başınızda. Hani e, şey dedi Trabzonspor, affedersiniz ama hani sikimi yer. Hani yesen de bu yemesen de bu. Oyunculara bir böyle bir mesaj geldi. Mecbur da yiyecekler. Başka şansları var mı? Bu adamların ekmek kapısı futbol.
Yok. Ben söylediklerini çok kıymetli bulmakla beraber bir açılım yapmak.
Eşek gibi de iyi top oynayacaklar yani.
<laughs> Bir açılım yapacağım. Ee, uzun süredir düşünüyorum ama dile getirmiyorum. Bence Fatih Terim ve Şenol Güneş'in performans düşüklüğünün sebebi çağa ayak uyduramamaktan ziyade kuşağa ayak uyduramamak. Şimdi ben Y kuşağıyım, otuz iki yaşına geldim.
Hı hı.
Bir X kuşağı benle kendisi yani ortalama e, düzgün bir adam.
Bir su alıp hemen geliyorum.
Düzgün bir adam, elli elli beş yaşındaki bir adamla ben çok rahat anlaşırım. yetmiş yaşındakiyle de anlaşırım. Çünkü beni büyüten o. Problem yok. Çok da biz böyle sokaklarda büyüdük.
Dizilerimizi, kıçımızı başımızı kırarak büyüdük. Mahalledeki abilerden e, korkarak büyüdük. Orada köşede hep bekledik. Bizi de oynatır mısınız? Biz de oynar mıyız? Orada oynadığımız zaman çok mutlu olduk. Biz o kuşağa ayak uydurabiliyoruz çünkü bizde öyle bir hayatta kalma dürtüsü var. Bu kuşak çatışmasına giriyor biraz ama e, en azından ben düşündüğümü söyleyeyim. Benim gibi düşünmeyenler de olabilir. Saygı da duyuyorum. Ben Z kuşağının hiçbir koşulda ilk X kuşağına, bunu iş ortamında da görüyorum. E, sosyolojik olarak birlikte bir şey yapabileceklerine inanmıyorum. Olmaz. Çok daha bireyselleşti her şey yani. Z kuşağı. Bu Z kuşağı e, propagandası onları kötülemeye çalıştığım bir şey değil yani. Sadece bizde şöyle bir huy var. Genel olarak söylüyorum bunu. Biz Y kuşağıyız, biz hepimiz iyiyiz diye bir şey yok. Biz idare etmeyi iyi biliyoruz. Benim kuşağım Y kuşağı idare etmeyi biliyor. Ya işte iş yerinde şöyle bir şey var. Bunu ben yapmamam lazım ama yapmalıyım çünkü bu işin gidişatı için iyi olabilir. Çalıştığım çal
De, bireyselliğe değil, devamlılığa odaklı.
Evet yani bu bu yapılmalı. Bu, bu yapılmalı. Ee, bunu yaparsam hem benim faydama hem işletme faydası hem insanlık namına bu faydalı bir şey. Bunu yapayım, benim ellerim eskimez. Bir şey olmaz yani. Mantığı. Bu doğrudur diye bir şey söylemiyorum. Z kuşağında öyle bir şey yok. Z kuşağında genel olarak şu var. Abicim sözleşme nerede? Burada. Benim görev tanımım ne? Bunlar. Gerisi benim umurumda değil. Aslında daha profesyonel olan, olan kuşak Z kuşağı. Çok daha profesyonel. Ama o profesyonellik için önce o merdivenleri tırmanman lazım. Yani Muhammed Çam Efendi, sen Trabzonspor'da şu an bir örnekten gideceğim. Yeterliliği tartışılan bir adamken Trabzonspor'un efsane futbolcusuna bir yerden yazmaman lazım. Bunu yapmaz mesela. Benim kuşağımdan bir adam imkanı yok yapmaz. Yapmamıştır da zaten. Ya ben kimim la demiştir. Dur bakayım ben de kendimi yani kendimi kanıtladım mı der yani. Bu kuşağı Fatih Tekke bir yere kadar Şenol Hoca'dan çok daha iyi götürür. Çünkü Fatih Tekke de kabında duru yani kabına sığabilen bir adam değil. Onları daha iyi algılayabilir. Ve Şenol Hoca algılayamadığı için daha yumuşak bir yol seçen bir adam. Fatih Tekke algılayamadığı zaman elinden geleni his, yaptığını hissettiği anda oradan dönecek bir adam. Yani X işte oyuncu Muhammed Çam olmasın da e, İsa Christian olsun, anladın mı? Kim olursa olsun. Ya kardeşim ben senin için elimden geleni yaptım mı? Seninle bireysel konuşmalar yaptım. Takım halinde konuşmalar yaptım. Mentor çağırdım. Ee, Fransızca bir e, Fransız bir aşçı getirdim senin için. Beslenmende problem gördüm. Uykunda problem gördüm. Fransız bir doktor getirdim. Şu an tamamen yaptığım şeyleri uydurarak söylüyorum yani. Senin iyi olman için ben her şeyi yaptım. Ve sen sahada hala da sorumlu kalmıyor musun? S- Sonu biraz ağır oldu ama S- senden bir bok olmaz.
Ha, mecbur değilsin bu arada.
Çünkü kuşağa alışık.
İstersen siktirmeden.
Yani Fatih ki Fatih ki kuşağa daha alışık. O yani oyuncu grubuna çok fazla böyle oyuncu oldu. İstanbulspor'da oldu. Senin için yaptım, elimden gelen buydu. Senden bir bok olacağı yok. Defol git. Şenol Hoca bunu yapmadı. Yapmalıydı ama.
Abi Şenol Hoca'nın bence hatası neydi biliyor musun? Abi bak, bir kuştan koşmasını, bir tavşandan uçmasını bekleyip e, bunun ucuna bir başarı bağlamak yani asla olabilecek bir şey değil. Ya bu adamın sana verebileceği belli, bu adamın çapı belli, yapabileceği belli. Bu adamın da onun doğrultusunda bir şeyler beklemeliydin. Şenol Hoca birilerinden bir şey bekliyordu ve o gelene kadar, beklediği gelene kadar diretiyordu. Abi olmuyorsa olmuyordur. Yani önemli olan birilerinden beklentin değil, Trabzonspor'un gideceği yerdir. Bunu düşünerek hareket etmeliydi. E, Yaşı, yaşıdır belki bu çağa ayak uyduramamıştır. Bu adama bir şey diyemezsin bu konuda da. Hani yıllardır bu işi yapıyor. E, bu arada hani Şenol Hoca için e, Real Madrid'de çalışmaktansa Trabzonspor'da çalışmak her zaman daha zordur. Yani her kulüptense Trabzonspor'da çalışmak daha zordur. Çünkü en büyük başarı odaklı olduğu yer kendi takımı. E, çok eleştirmiyorum ama yanlışı olduğu noktalar bence bunlardı.
Ya şimdi Emir'cim, bu futbol rekabet olan bir spor ama aynı zamanda bir meslek. Bu bir e, hobi değil. Yani bir iş ortamı var orada. Profesyonel bir iş ortamı var. O yüzden örneği direkt kendi iş hayatımdan vereceğim. Daha önce verdiğimi hatırlamıyorum. Ben iki bin on sekiz dokuz yıla yaklaşıyor. iki bin on yedi Şubat dokuz yıl, dokuz yıl oldu hatta. dokuz yıldır orta düzey yönetici olarak çalışıyorum. Makine mühendisiyim. Çok fazla Z kuşağıyla stajyer olarak da sonradan benimle birlikte çalışan mühendis arkadaşım oldu. Onları aşağılamak ya da hakir görmek gibi bir durumum yok. Örnek veriyorum. Diyorum ki Hasan, merhaba kardeşim. Bak bu iş böyle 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 yapılır. Ben bunu böyle yapıyorum. Ama tek doğrusu bu değil. Sen daha farklı yapabilirsin. Saygı duyuyorum ama nihayetinde bu iş yapılmış olacak.
Yapılmış olacak bir iş. Senin nasıl yaptığına ilgilenmiyorum. Tabii ahlak çerçevesinde. Ama bu işte sürekli işte o, o niye böyle oldu, bu niye böyle oldu, o bir yerden sonra diyorum ki ya, yani içimden diyorum, yüzüne söylemiyorum, elimden geleni de yapıyorum yani. Hayatının hiçbir bölümünde hiç bok olmayacak o çocuktan. Ve genel olarak hep aynı şeyi görüyorum yani. Hep geliyor bakıyorum, yirmi tane gördüm bu zamana kadar. Ya ben bunu ne yapıyorum ya ebenin, ben on yıldır bu... benim bir kulağımın arkası kalmış, ne anlatıyorsun ya? Yapacaksın. Kendine bakacaksın. Kuşak.
Sebebi ne sence abi bunun?
Ya oğlum diyorum ki sana, adamlar telefonla, bilgisayarla, internetle yaşamışlar bütün hayatlarını. PlayStation oynuyor işte, görmüyor musun ya? Sabahtan akşama kadar PlayStation oynuyor adam ya. Sen ona orada deplasmanda, Beşiktaş deplasmanında taraftarın psikolojisini algılayabilir mi o adam? Instagram'a giriyor, video paylaşıyor. Akşam gidip PlayStation oynuyor. Hiç kafasında düşünecek vakti yok ki adamın. Ulan bunu böyle yapaydım. Bak şunu şurada yapmadım, yanlış yaptım. O on beş dakika oyuna girdi ama on beş dakika boyunca hiçbir şey yapmadım. Fanus'ta büyümüş. Mendy için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bizim genç oyuncularımız için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bunlara ulaşmak çok daha zor.
Se- sebebi se-
Bunlara Fatih Hoca'nın ulaşacağı şey de belli. Bak net söyleyeyim. Ben benden çok daha tecrübeli insanlar vardır burada. Kardeşim yapıyor musun? Yapmıyorum. Siktir git. Çünkü sadece zarar verir bak bir yerden sonra sadece zarar verir sana.
onlara bu arada abi çok özür dilerim.
Hiçbir şey yapmayacak sana. Yani o iş orada yapılacak. Sen yapacaksın o işi. Bir başkası gelip yapacak. Ama o adamı da tutmaya devam edersen sadece bu organizasyona zarar verecek. Şenol Hoca bunu en yumuşak yolla yapmaya çalıştı. Hiç kimseye de defol demedi. Diyeceksin abi. Kardeşim bak benim gel. Benim senden beklentilerim ne biliyor musun? Bak dostum. Orta saha oynuyorsun değil mi? Mendy, Kendi, Barbie, Fendi. Bak dostum. Benim oyun planımda orta saha oyuncusu oyundan kopamaz. Temposu düş- düşemez. Rakibini bırakamaz. yirmi beş dakika sahadan silinemez. Fiziksel olarak, yani mental olarak kötü duruma gelebilir, özgüven düşebilir ama fiziksel olarak sahadan çıkamaz. Bu mesajı hiç kimse veremez. Yaparsan, benim dediklerimi yaparsan benimle çalışırsın. Burada iyi yerlere gelirsin. Biz de iyi yerlere geliriz. Mutualist bir ilişki. Çok iyi yerlere gelirsin. Biz de senin sayende para kazanırız. Yapmazsan siktir olup gidersin.
Yaparsan bu takımda oynarsın, yapamazsan benim takımlarla oynarsın gibi mi?
Ya bu kadar basit. Çünkü ben çok deneyen biri de olarak söylüyorum. Olmuyor abicim. Anlamaya çalışmak bir yere kadar anlayabilirsin adamı. Tamam kardeşim senin böyle problemlerin var ama bak böyle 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 diyorum. Bak ben de bunları bunları yaşadım. Şu anki durum bu. Piyasa bu. Burada hayatta kalmak için vahşi kapitalizm. Futbolda da öyle abi. Futbolda da öyle. Reklam olan adam gidiyor. Reklamın yoksa Futbolda da öyle.
<laughs> Abi yapamazsan G S'ye çakarız dört milyon yazmışlar.
Reklamın yoksa, şeyin yoksa aa, aynen öyle, yapamazsan diye çakarız bir dört beş milyona. Olması gereken bu. Bak bunu en iyi Galatasaray yapıyor. Galatasaray'ın şu anki durum kötü olabilir. Bunu en iyi Galatasaray yapıyor. yüzde yüz. Çok kötü transfer yapıyor olabilir. Geliyor oynuyor. Hadi bakayım oğlum diyor. Devam. Defol. Defol ya, iki ay tutamıyorsun adamı o takımda. O ödemeleridir, ödeme planlarıdır. Oralar büyük rezalet de. Sonuç, sonuç tavır doğru tavır ama. Kardeşim ben sana güvendim, bu parayı verdim. Maaş olarak da bunu alıyorsun. Ne oldu? Eyüp maçı deplasman altmışta öne soktum. yedi ikili mücadeleye girmişsin, yedisinde kaybetmişsin ya da hiç girmemişsin. Hadi kardeşim. Defol.
Ya sen sürekli olarak e, günün şartlarını düşünerek hayat yaşarsan e, ben de sana günün şartlarını düşünerek karar veririm.
De oğlum zaten adaptasyon, adaptasyon bilim ya.
Yeni neslin sıkıntısı bu arada bu abi. Bak çok özür dilerim.
Bilim adaptasyon diye bir şey var. Doğal seçilim diye bir şey var.
Anladım anladım.
Doğal seçilimde ölüm de var da burada ölüm yok. Şükürler olsun ki.
Anladım.
Doğal seçilim kardeşim.
Senin senin söylediğin konuya şu noktadan katılıyorum. Sizin neslinizde gelecek daha net görülebiliyordu. Yani en azından görülebildiği düşünülüyordu. O yüzden geleceğe göre yaşanılıyordu. Şimdi bizim nesilde insanlar daha çok bugünü görebildiği ve geleceği göremediği için sadece bugüne kıymet vererek hareket ediyor.
Evet.
Bakıyor ki ben bugün bu eylemi gerçekleştiriyorum ama manası yok diyor kendince.
Bu.
Ama sen yani eski nesil geleceği görerek bugünkü yaptığınız şeye bir anlam bulabiliyordunuz. Sıkıntı aradaki fark biraz o. E madem şimdiki futbolcular da yeni nesil sadece bugünü değerlendiriyor. E kardeş sen de bugün bir sikim yapmıyorsun. O zaman siktir git.
Öyle. Biraz küfür azaltalım Emir. Ben de abarttım biraz.
Özür dilerim.
Azaltalım biraz. Şimdi bak.
Çok özür dilerim.
Bunu Z kuşağı böyledir, bunlar şeydir, şeytanlaştırmaya çalışmıyorum. Bunları yetiştiren de biziz yani. Bizim eşekliğimiz zaten. Öküzlük bizde.
Teşekkür ederim beyler. Beni biraz dinlerseniz genelde haklı olduğumu anlarsınız zaten.
Öküzlük bizde. seksenler de Y kuşağı. yirmi yaşında çocukları var seksenlerin. on dokuz, on yedi, on altı, on beş yaşında çocukları var. Öküzlük bizde. Benim birader Mustafa Kan. Efendim abi ne oldu mu abim? Ya hoca beni oynatmıyor. Bana ne dedim? Oynatmıyorsa. Oyna dedim. Oyuna da almadı. Ne yapayım dedim oğlum. Hocanı mı döveceğim? Alayım seni başka takıma dedim. Orada yapamadım mı? Bana ne? Yapamıyorsan başka takıma alırım. Ya da yapamadığını hissedersen futboldan alırım. Oynatmam seni. Herif diyor ki o on altı takımı da oynatmadı. Lan sen kaç yaşındasın dedim. on üç. Lan on dörtte oynatıyor bu adam seni. on beşte oynatıyor. on üçte oynatıyor. İki, kendi yaş grubunda orta sahada oynatıyor. Büyüklerde sağ bek oynatmış. Beyefendi triplere giriyor. Lan diyor sen, sen daha ne, ne oldun dedim ya. Git dedim bak sana bütün, bir sürü antrenman seti aldım. Bir sürü antrenman seti. Top, mop alayını aldım. Bu, bu maddi, maddi, maddi bir şey de. Ama ben ilgileniyorum da seninle yani. Geliyorum hafta sonu antrenman yapıyorum. Ya yapabiliyorsan yaparsın. Yapamıyorsan senden de bir bok olmaz. Bitti. Ya onu böyle sürekli sırtını okşa. Yaparsın oğlum. Sana haksızlık yapılıyor oğlum. Böyle bu yaşanan bu. Gerçek bu. Bu Z kuşağının bu halde olmasının sebebi biziz.
Sen iyisin oğlum. Sana herkes düşman oğlum. Konjektür bu hale gelmiş. Herkes senden nefret ediyor. Sen benim oğlumsun. Sen benim kızımsın diye sana gıcık oluyorlar. Teyzen sana haksızlık ediyor.
Savaşmayı değil de kaçmayı öğretiyoruz, farkında değiliz.
E, aynen öyle kardeşim. Bütün imkanlar sağlandı mı? Babam bana bütün imkanları sağladı ben futbolcu olabileyim diye. Hepsini sağladı. Antrenmanıma geldi, maçıma geldi rahmetli. Her şeyi sağladı bana. Sonucunda bana dediler senden bir bok olmaz dedi. Doğru söylüyorsun baba dedim.
<laughs>
Kafa çünkü orada değil, futbola değil kafa. Kafa işte melankoliya, melankolik, Sagopa Kajmer, rap, işte Distortion E P, Ceza'ya niye böyle söylemiş? Yarın maç var ya, ne işin var senin Ceza'yla ya? Yarın maç var, Kasımpaşa'yla oynuyorsun. on beşinci dakika kaldırıyor yedi numara Gökhan Erdem dışarı. Sonra Aydın Hoca beni takımdan kovuyor. Ya benim hak ettim onu ben. Bu böyle bir şey abicim. Sen elinden geleni yapacaksın. Elinden geleni yaptın, olmadı. Canın sağ olsun.